Bunu yazdıktan sonra üst kata yazdığımız ve alt kata yazdığımızı bir sadeleştirelim bakalım. E'ler gidiyor mu? Gidiyor. X'ler gidiyor mu? Gidiyor. Başka giden yok şu anda. Kalanları şöyle bir yazalım. Buradan bir içler dışlar yapalım bakalım. Fazla bilinmeyen kalmadı çünkü. Buradan bir F var, bir de FC var. O zaman aynı cinsleri aynı tarafta toplayalım. FS'ler bir tarafta kalsın. F'ler de bir tarafta kalsın. O da böyle oldu. Buradan da bize FS'yi F cinsinden sormuştu. Bu da bu çıktı. Oldu mu?
Evet hocam. Teşekkürler.
Oldu mu? Anlaşıldı değil mi?
Evet hocam.
Var mı arkadaşlar anlaşılmayan bir yer? Evet, Ahmet Hamza senden dinlesek bir de. Ahmet Hamza orada mısın? Anıl senden dinlesek olur mu?
Ha, hocam mikrofonu açmamışım. Kendi kendime konuşuyorum.
Heh, aç bakalım hadi.
Tamam. Hocam şey soruyu gösterir misin?
Tamam, göstereyim.
Ona göre anlatayım. Heh. Şimdi hocam soruyor ki sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü soruyor hocam. Kuvvet F
Evet.
e, <laughs> anlatamadım.
Hı. Aklına geldiği gibi anlat canım. Bir kafiye falan istemiyoruz ya.
Yok yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum.
Peki Mehmet Emir senden dinlesek.
Tamam.
Benden mi hocam?
Evet.
Anlatayım hocam. <clears throat> Şimdi hocam enerji ve yolun oranı bize kuvveti veriyor. Enerji ve yolu oranlarsak yani 2E ile X'i oranladığımız zaman F'i bulmuş oluruz.
Evet.
Bu A ve AB yolu için geçerli. AB yolu için geçerli olduğu için yani F 2E bölü X'e eşit oluyor. Sürtünmeli yolda ise gördüğünüz gibi şey azalmış, enerjimiz azalmış. Demek ki sürtünme kuvveti normal kuvvetten büyük. Onun için sürtünmeden kuvveti çıkartacağız. Sürtünmeden kuvveti çıkarttığımızda onu bulmak için yine eğime bakacağız. Onun için de yine 2E'den E'yi çıkarıp E bölü X olmuş olur. Yani sürtünme kuvveti eksi bizim uyguladığımız kuvvet eşittir E bölü X olmuş olur. Sonra bize sürtünme kuvvetini bulmamızı söylüyor. Bunun için bunları oranlıyoruz. Bu bulduğumuz şeyleri. Değerleri 2E bölü X ve E bölü X'i. Bunları oranladığımız zaman sürtünmede 3 bölü 2 çıkıyor hocam.
Evet, bu kadar. Evet, anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Geçelim mi bu soruyu? Geçiyorum. Yer çekimi potansiyel enerjisine geldik. Evet, yer çekimi potansiyel enerjisine geldik. Evet, şimdi bundan birazcık bahsedelim. Yer çekimi potansiyel enerjisi günlük hayatımızda çok fazla karşılaştığımız bir olay. Bakın ne yapıyor mesela burada. Barajdaki su biriktirmişsin burada. Kapakları açınca ne oluyor? Buradan su püskürüyor. Ne oluyor? Neden bu kadar hızlandı bu? Çünkü yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjisi var. Ve burada ne yapıyor? Buraya eğer bunun enerjisini, ortaya çıkan kinetik enerjisini, hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirmek istersen buraya jeneratör koyuyorsun. Jeneratörden ne yapıyor? Elektrik elde edilmiş oluyor. Buradaki yani her bir cismin yerden h kadar yüksekliği varsa, m kütlesi varsa, bildiğimiz W eşittir F çarpı X'ten dolayı bizim bildiğimiz bu konunun başından beri yaptığımız nedir? Kuvvet çarpı yol neyi veriyor? İşi veriyor. Ama bu iş kinetik olarak karşımıza çıkıyor. Potansiyel olarak karşımıza çıkıyor. O zaman burada potansiyel enerjinin iş olarak nasıl bir pozisyona getirdiğini anlayalım. Siz tutup da M kütleli bir Cismi H kadar yüksekliğe çıkarmak için ne yapıyorsun? Bir F kuvveti harcıyor musun? Evet. Peki harcadığın kuvvet ne kadar? mg kadar değil mi? Cismin ağırlığı kadar. Evet. O zaman H kadar da yol aldırmışsan o zaman ne yapıyoruz? Bildiğimiz klasik işte kuvvetin yerine mg yazıyoruz. Yani mg ağırlığındaki bir kutuyu sen ne yaptın? H kadar yüksekliğe çıkardın. O zaman harcadığım kuvvet ne oldu? W eşittir F çarpı X'teki aynı bilgiyi kullanıyoruz bakın. Yolun yerine de X yazacağıma H yazdım, o kadar. Gördüğünüz gibi bildiğimiz basit bir iş kuralı. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Buradan ne yaptık? Potansiyel enerjisi bunun yüksekteyken bu kadar potansiyel enerjisi var. Tabii ki hız yok. Hız olsa bir de ne yapacağız ona? Bir de kinetik var diyeceğiz. Hız varsa kinetik enerji var. Yükseklik varsa potansiyel enerji var diyeceğiz. Şimdi buna bir de hız ekleyecek olsaydık, yani ne yaptın sen? H kadar yüksekliğe çıkardın bu cismi, bir de buradan fırlattın. He. O zaman nesi var? Bir de hızı var. Hızı varsa neyi var? Kinetiği var. Yüksekliğinden dolayı da potansiyeli var. Demek ki bu cismin buradayken sahip olduğu toplam enerji nedir? MGH artı 1 bölü 2 mv kare. Tekrar ediyorum. Yüksekliğinden dolayı MGH var. Hızından dolayı da 1 bölü 2 mv kare kinetik enerjisi var. Bunun adı neydi? Potansiyel enerji. Bunun adı neydi? Kinetik enerji. Ve bu anda bu cismin toplam enerjisi W kadar olmuş oldu. Şimdi bunu şurada irdeleyelim bakın. Buradaki arkadaşlar, buradaki yükseklikleri alırken nereye göre alacağımızı çok dikkat edelim. Burada yükseklik nereye göre alıyorum? Şimdi potansiyel enerji tanımlanırken hangi noktaya göre olduğu belirtilmelidir. Yani referans dediğimiz nereye düşecek bu? X cismi nereye düşecek? Y cismi nereye düşecek? Balkondan bıraktın. Alt balkona mı düşecek? Bahçeye mi düşecek? Nereye düşecek? Diyelim ki bunları alırken ne yapıyoruz? Bunların yüksekliklerini nereyi muhatap alacaksan oraya göre alıyoruz. Mesela X cismine bakalım şimdi. Buradaki kütlelerini vermiş bakın. 3M, M ve M kütleli olan cisimleri vermiş. Bunları hesaplayalım. Kiminkini yapıyorum şimdi? X, Y, Z cisimlerini bunları tek tek bulalım. X'i buluyorum. Nereye göre istiyor? Yatay düzleme. Yani şuraya göre istiyor. O zaman kütlesi kaçtı bunun? X'i buradan bıraktığım zaman buraya düşecek. O zaman MGH'daki kütle 3M. G mahallenin ivmesi zaten herkes için aynı. H yüksekliği de burada bir H'tan düşecekmiş. O zaman ne oldu? 3MGH oldu. Y'ninkini buluyorum şimdi. Y'ninkini buluyorum. Y'ninkini. Nereye göre? Yere göre yalnız bak. Şu anda yaptığımız iş nereye göre? Yere göre.
Kütlesi neydi bu Y cisminin? M idi. Mahallenin ivmesi G zaten, onu yazdık. Peki düştüğü zaman nereden itibaren yol alacak? Aldığı yol yani. Buradaki aldığı yol mevzu ama düşeceği yere göre muhatap alıyoruz. Kaç H oldu? 2H oldu. Bu da sonuçta 2MGH oldu. Biz bu işlemleri kime göre yapıyoruz? Şuradaki yatay dediğimiz yer dediğimiz referans noktasına göre yapıyoruz. Z cismini de yazalım şimdi buradan. Z cismininkini de yazacak olursam Z cisminin yere düşecek idi. Yatay düzleme göre bul dedi bana. Yatay düzleme göre bulacaksam MGH, kütlesi zaten bunun 1M, G'si 1G, mahallenin ivmesi herkes için aynı. Hangi yükseklikten düşüyor? 3H. Onu da yazdık. 3MGH oldu. Ha, bakın şimdi. Yatay düzleme göre, bakın yatay düzleme göre EX, EY, EZ enerjilerini bulduğumuz zaman en büyük X çıktı. Sonra Y, Z ile X eşit çıktı. Büyük. Peki bir de M'ye göre yapalım şimdi. M seviyesine göre yapıyorum şimdi. M seviyesini hangi seviye alırsan o seviyeyi ne yapıyoruz? Şuraya göre dediği zaman oranın yüksekliğini sıfır alıyoruz. Sıfır. O zaman X'in bıraktığın zaman alacağı bir yol var mı? Hayır. O zaman alacağı yol sıfır. Kütlesi neydi bunun? 3M, G. O zaman sıfır çıktı. Yani X seviyesinin X seviyesinde M seviyesine göre X cisminin enerjisi sıfır çıktı. Y'ninkini buluyorum şimdi. Y'yi X seviyesine göre M seviyesine göre aldığımıza göre yükseklik kaç? 1H. Kütlesine kadar 1M. Bu yükseklikte ne oldu buradan? 1H oldu. 1H oldu. Z'ninkini buluyorum şimdi. Z'ninkini. Kütlesi neydi? M. Yer çekim ivmesi G idi. Yükseklikte ne kadar? M seviyesine göre 2H. Onu da aldık. 2MGH oldu. Oldu mu? L noktasına göre de yapacak olursak, L'ye göre yapacak olursak, L'ninki de aynı şekilde burayı 0 alıyoruz. O zaman ne yaptık? X'inden yukarıda olduğu için eksi aldık. Kütlesi 3M'di. Mahallenin ivmesi G. Buradan eksi 3MGH oldu. Y'yi soracak olursak, Y cismi zaten L seviyesinde değil miydi? Evet. Yüksekliği 0 olduğu için 0 oldu. Z bir yukarıda olduğu için bunun yüksekliğini 1H aldık. Bu şekilde K seviyesine göre alacak olursak K seviyesi alttakilere bakın ne yapıyoruz? Eksi alıyoruz. X'inki Çizecek olursam X maddesininki K seviyesini muhatap aldığıma göre aşağıda değil mi? Ne kadar aşağıda? 2H. Eksi bodrum katta. Eksi ikinci bodrum katta. Onun için eksi 2H yazdık. Kütlesi 3M'di. G. Buradan da eksi 6 mg H çıktı. G'yi bulduğumuzda eksi mgh, Z'ninki de 0 çıktı. Potansiyel enerjinin 0 olması cismin bulunduğu seviyenin altında olduğunu ifade ediyor. Var mı burada bir sorusu olan?
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Hocam M seviyesine göre potansiyel enerjileri kısmında Y'nin potansiyel enerjisi ve Z'nin hocam neden yükseklikleri eksi?
Alt katta olduğu için.
Orayı anlamadım.
Aşağısında kaldığı için. Aşağısında olunca eksi alıyoruz. Yani referansın alt katındaysa o zaman eksi alıyoruz.
Hocam ama Y, M'nin yani M altında Y'nin.
Bakalım. Şurayı mı diyorsun?
Evet hocam.
X'inki zaten 0 aldık. X'inki.
Evet.
Y'ninki yukarıda. Y'ninki artı olması gerekiyor. Yanlış yazılmış. Bu artı olacak. Yani yukarıda olduğu için artı olacak.
Tamam hocam.
Z de yukarıda olduğu için o da artı olacak. Alt katta olursa eksi olacak.
Tamam hocam. Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Evet, bu sayfaya geçiyorum. Evet, şuradan haydi bakalım 28'i yapalım.
Denizli hocam.
Denizli diyorsun. Başka cevap var mı?
Açıklıyoruz. Denizli. Niye olduğunu izah edelim. Niye olduğunu izah edelim. Bakın burada ne diyor? Sabit F kuvvetiyle yerde duran 2 kilogram kütleli X cismini düşey doğrultuda 10 metre yükseltip cisme 5 metre bölü saniyelik hız kazandırıyor. Bu olayda F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? Ne yapıyoruz? MGH yüksekliğine çıkartıyor muyuz? Evet. Bir de hız var mı? 1 bölü 2 mv kare. Onu da yazıyoruz. Bu kadar iş yapman için bu kadar enerjiye ihtiyacın var. Hadi bul bakalım. M kütlemiz kaçtı? 2. Yer çekimi ivmesini kaç verdi soru bize? 10. Bu mutlaka sorularda verilir. Kitap vermese bile her sınavda mutlaka verilir bu. G kaç ise verilir. H yüksekliği kaç metre yukarı çıktık? 10 metreye çıktık. 1 bölü 2. M kütlesi kaçtı? 2. V hızı kaçtı? 5. Bunu da yerine yazdık. 225 joule enerjiyle ancak bu işi yapabilirsin. Eğer bunu cebine koymazsan o zaman bu işi yapamazsın. Oldu mu? Geçiyorum. Örnek 29. Örnek 29.
Deniz hocam.
Denizli hocam.
Denizli diyorsunuz.
Denizli.
Denizli diyenler doğru diyor. İzah etmemi istediğiniz bir şey var mı?
Hocam sesim geldi mi?
Evet.
Ha, açıklayabilir misiniz? Azıcık.
Açıklayalım. Barajda toplanan su var. Dalda duran elmalar var. Yerde toplanan yuvarlanan toplar var. Yukarıda verilen cisimlerden hangilerinin yere göre potansiyel enerjiye sahiptir? Hangileri? Bir cismin bulunduğu yükseklikte sahip olduğu enerjiye potansiyel denir. Barajda toplanan su, dalda duran elma, bir potansiyel enerjisi var mı bunların? Yani kafama düşerse şu elma kafamı acıtmıyor mu? Barajda akan su önündeki jeneratörü çevirmiyor mu? Evet. Bunların enerjisi var. Dolayısıyla ama yerde yuvarlanan topların sadece kinetik enerjisi var. Yüksekliği olmadığı için potansiyel enerjileri sıfır.
Ha evet. Tamam, teşekkürler hocam.
Oldu mu? Haydi bakalım. Geçiyoruz. 30. soru. Haydi bakalım. Buna ne diyoruz?
Bursa hocam.
Bursa diyorsun.
Bence de Bursa hocam.
Yargılarından hangileri doğrudur? Evet.
Bursa hocam.
Bursa diyor Batuhan. Başka fikri olan var mı? Açıklıyoruz.
Bursa.
Evet. Bursacılar doğru söylüyor. Bir de çözelim mi arkadaşlar? Çözmemizi isteyen var mı?
Aa, ben isterim. <laughs> Yine ben.
Tabii ki anlatalım. Diyor ki bu vatandaşları bir tanıyalım. 2M, M, 2M, 3M. Görüyorsun aynı sırayla yazılmış burada. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi Y düzeyine göre, Y düzeyi burası. K ve L cisimlerinin potansiyel enerjisi ne olur? Y düzeyine göre. Baktığın zaman Y düzeyi dediğin yer K için yazacak olursam kütlesine bunun 1M. G'si mahallenin ivmesi aynı zaten. H artı 2H değil mi? Buraya düştüğü zaman. Onun için ne oldu? 3MGH oldu. L için yazdığımız zaman, Y düzeyini yazdığımız zaman kütlesi 2M, mahallenin ivmesi G, yükseklik gene 2H artı H, yani dolayısıyla 6MGH oldu. Ama birinci yargı bunu yanlış söylemiş. Diğerine geçiyorum. X düzeyine göre, X düzeyi neresi? Şurası. Değil mi? Burası. P'nin potansiyel enerjisi. P'nin potansiyel enerjisi. Canım bu düzeye göre P'nin potansiyel enerjisi kütlesi zaten bunun 3M değil miydi? Evet. Mahallenin ivmesi G mi? Evet. Yükseklik H, 2H, H da 4H olmadı mı? Evet. Bu da 12 MGH oldu mu? Oldu. Sonra K'nın X düzeyine göre potansiyel enerjisi. K'nın X düzeyine göre potansiyel enerjisi. Bir M var zaten kütlesi. G'si mahallenin ivmesi. Yüksekliği de hop toplarsam şurası 4H yapmıyor mu? Bakın şurası. Evet. O da 4 MGH yaptı. P'nin Z'ye göre potansiyelini soruyor bir de. P'nin Z'ye göre. P'nin Z'ye göre burası. Başkasından bana ne? Bana ne diyor? Z'ye göre bul diyor. Z seviyesine göre. Z seviyesine göre yüksekliği BH değil mi? Evet. Kütlesi de 3M değil mi? Evet.
Çıktı mı cevaplar? Şıklara göre söylememe gerek var mı bir de şu öncüllere göre? Buna göre ne oluyor? Sadece 2 doğru oluyor. İkinci madde, diğerleri yanlış oluyor. Bu maddeleri tekrar açıklanacak bir şey var mı burada? Melisa, var mı açıklanacak bir şey?
Yok hocam. Onda gerek yok.
Anladık mı?
Hı hı.
Tamam.
Hayır.
Geçiyoruz. Geçiyoruz. Takılan bir şey kalmasın. Her şeyi sorun. Geldik 31. soruya. Hadi bakalım. Beyin yakan bir soru. Beynim yandı lafını çok kullanıyorlar ya öğrenciler şimdi. Ben de diyorum ki bir bardak su iç, hiçbir şey kalmaz.